J S S J S S.
Cunda'dayız. Cunda'dayız. Hakikaten çok güzel bir adaymış. Ali Bey Adası. Türk adıyla Ali Bey Adası'ndayız. Hı, çok güzel.
Orijinal adı.
Orijinal adı Cunda.
Bir de versen ya.
Onu söyledim ya, Cunda'dayız. Türk adıyla Türk adıyla Ali Bey Adası. İşte tabii ki.
İşte yine kesilecek bir şey çıktı videoda. <laughs>
<laughs> Yok, yol arkadaşım. <laughs> Ukala da biraz diyormuşum. Ay, bu ilk köprü değil mi? İlk Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü. Gördüğünüz üzere şu anda üzerinden geçiyoruz. Sonra daha güzel bir şekilde gösteririm. Çok güzel bir yermiş. Balık yemeye gidiyoruz. E tabii burada nereye gideceğiz? Ayvalık balıkçısına. Orada balıklar da ee, yani balıkları besleyebiliyormuşuz. Tipik Cunda evini görünce bir çekerim bir ara, gösteririm size. Dünyanın birçok yerine gittim ama gittiğim yerler arasında yani en beğendiğim yine Türkiye. Acaba dedim yani ne bileyim ama yani yine Türkiye, bilmiyorum. Neden ismini Ali Bey Baba koydular? Onu bir araştıralım. Bilen varsa el kaldırsın.
Alta yorum olarak yaz.
Evet. Neden bunun ismi Ali Bey Adası oldu? Bilen var mı? <laughs> Kaç binlik bir soru olsun bu? Bir kaç bin? on beş, altmış bin.
altmış bin lira mı vereceksin yine? <laughs>
Yok yani eğer öyle bir programım olsaydı. Bu kadar hangi kaç altmış binlik soru mu bu?
Yani altmış bin. Ha, kim milyoner olmak ister de çıksaydı bu kaç bin soruydu.
Evet.
Ama işte şansa dayalı. Bu bölgede yaşayan bir insan bunu bilebilir. Biraz genel kültür böyle bir şey zaten.
Ha, evet o da var.
Yani çok,
Bu ama ama sormak lazım, biliyorlar mı acaba burada yaşayanlar?
evet.
Ha. <laughs> Bir genel bir yoklama. Ben bir soracağım. Kaldım e, butik otele soracağım. Bu arada e, Şira Butik Otel'de kalıyorum. Şira e, ismini de Şira Yıldızı'ndan almış.
Aa, halim. Bir şey de demiyorsun, saçım ne halde?
Ne aldıymış?
Dış ses hiçbir şey demiyor. <laughs> Dış ses. Dış ses. <laughs> Dış ses. Arada bir şeyime bakın ya, halime bakın.
Az yiyin de kendinize bir makyöz ve <laughs> kuaför tutun. Ben sadece dış ses olarak çalışıyorum.
Hii, duydunuz değil mi? Ali Bey adası, Ali Bey. Şey gibi oldu. Mehmet Ali Bey. <laughs> Ali Bey, Ali Bey. Evet, şimdi çok tatlı bir otel gösterecekmiş dış ses. Dış sese ne isim verelim onu da düşün. Aa, ne varmış burada? Çok değişik. Ben de meraklı turşucu.
Bahsettiğimiz otel burası. Evet, burası eski bir sabun fabrikası. Ve buralar Ayvalık sokakları. Gördüğünüz gibi hep sabun fabrikaları, kiremit fabrikaları, zeytinyağı fabrikaları.
Maaşını arttıracağım, merak etme.
Buyurun buradan. Şebnem Hanım, Şebnem Hanım, sokağa çok yakıştınız.
Bu sokağa mı yakıştırdınız beni?
Evet.
Ya o diğer sokak daha iyi. Demin e, dış ses söylemeyi unuttu da. O girdiğimiz otel, Orki neydi? Orchis Otel. Ee, hani eski sabun fabrikası olduğundan dolayı her gün ya da üç, iki günde bir mi? Her gün mü?
Her gün.
Her gün beyaz sabunla e, iki defa ne yapıyorlarmış?
İki defa.
Siliyorlarmış. Beyaz sabunla. Temiz kokuyordu orası, evet. Sonradan fark ettim. <laughs> Buraya çekelim mi?
Oraya gidiyoruz zaten.
E, oraya mı gidiyoruz biz?
<laughs> Evet.
Ben nasıl anladım ya işte. Dış ses güzel organize etmiş her şeyi. Sağ olsun. Sadece biraz kameramanlığı öğreteceğim. Ne yapayım? Başka <laughs> çaresi yok. Bizde para yok ancak. Bahsettiğim Ayvalık balıkçısına geldik. Şu manzaraya bakar mısınız? Şimdi tam denizin üstüne geçmiş de bu kamera düşüyor, düşme. Aa, bu arada suya dayanıklıymış. Buraya düşse denesek mi?
Bir de ben değilim. Gidip de alamam onu.
Ha?
Ben değilim, onu gidip alamam oradan.
Evet. Haydi bakalım, bize iyi keyifler. Şira Butik Oteli'ndeyiz. Burada konakladık. Gerçekten çok rahat ettik ve çok güzel bir konumda. Ee, odalar da e, gezegen adlarına biz Satürn'de kaldık. <laughs> Gerçekten iyi hissettirdi bize Satürn. Ee, Kemal Bey sahibi olarak biz sizinle de bir röportaj. Buyurun. Çok kısa bir röportaj yapalım.
Evet.
Eşiniz pek görünmek istemiyor. Bir dahaki sefer artık.
Evet.
İsterseniz biraz gezdirelim. Siz ne zamandan beri burası var?
Güzel. Burası iki senedir var.
Buyurun. İki seneden beri.
İki senedir var. İki senedir işletiyoruz. Çok iyi.
Nereden aklınıza Şira e, ismi geldi?
Şira Butik Otel. Şira, e, Sirius Yıldızı'nın şey, evet, ilgimiz var.
Hı hı. Sizde öyle şey ilginiz var demek ki.
Eşimin ilgisi var.
Esas eşinizin ilgisi herhalde, tahmin ettim.
Evet, tabii ilgisi var. Eşimin ilgisi var. Onun için şira yapalım dedik. Çok manalı bir isim.
Ve hatta siz e, burada kamplar yapmayı düşünüyorsunuz. İşte yoga kampları, nefes kampları, e, astroloji kampı.
Evet. Yoga kampı, nefes kampı, evet.
Yani hepsi bir arada olacağı bir şey.
Evet. Evet. Evet.
E, astrolog arkadaşım Derya e, sayesinde ben burayı keşfettim. İyi ki de keşfettik.
Evet.
Çok güzel kahvaltınız da şahane.
Evet.
E, şöyle bir lokasyonu gösterelim.
Evet, her şey
Denize de girdik. Şahane denizimiz. Temiz deniz ve da, tabii ki dalgasız doğal olarak konumdan dolayı şöyle bir gösterelim. Şuraya dışarı bir çıkalım. İsimler, bütün gezegen isimleri var mıydı şimdi? Dünya var. Biz dünyada kalmadık.
dünya var.
Dünyadan uzaktık. Bugün Satürn'deydik.
Bir yer bulalım dünyadan uzak.
Kaç oda?
Yine gözümüz yüksekte, hayat geçiyor
Ben şurada kaldım. Kal. <laughs> Daha da burayı geliştireceksiniz anladığım kadarıyla.
Evet, sahili geliştireceğiz.
Siz öyle bir şeyiniz var. Hı hı. Şu anda inşaat halinde Cunda evi görüyoruz. Cunda tarzında bir ev. Aa evet. İşte biraz Datça tarzında benziyor değil mi? Biraz. Çok güzel. Ben bir böyle gitmek istiyorum. Her şey istiyorum. Görüşürüz. Bakar mısın? Havuza bakın, bu havuzmuş, daha yeni anladım. Çeşme yolcusu Kalmasın. Evet, Ferruh Bey, Ferruh'un yerindeyiz.
E, herhalde hoş geldiniz bu arada.
Evet, siz de evet dinliyoruz.
Dünyada kadın kahinlerin şehrine hoş geldiniz diye karşılıyoruz misafirlerimizi.
Kadın kahinler.
Kahinler, Cadılar Tepesi karşı.
Burası Cadılar Tepesi, kadın kahinler.
Oo, biz de zaten kadın kahinleriz biliyorsun şey.
Evet, esas başta, başta, evet, ka, başta kahin.
Evet. Evet.
Beni, beni de kahin yaptı.
Astrolog ve kahin.
Yakında ben de kahin.
Artık.
Ama şöyle söyleyeyim, ilk başta onlara kahin demedim. İnsanlar dört beş bin yıl önceden bahsediyoruz. Burası bir İyon kenti aslında. Evet. Bakın şu adaların arasına sıkışmış bir suyun altında bir batık kent var efendim. Yani burası öyle bir yer. Ee, hatta Zeki Müren'in e, aşık olduğu fakat alamadığı, küserek ağlayarak, ağlayarak gittiği o meşhur ada burası işte karşıdaki. Şu Zeki Müren Adası.
Küseyerek aa, gitti. Şu ada.
Üzerinde bir ardıç ağacı var.
Ha, küçücük o.
Evet.
Evet.
Eflatun ne demiş? Dünyada demiş birçok yer var güneşin grubun battığı ama bir de Elitrai'dir. Burası Elitrai efendim.
Evet. Evet.
Elitrai'nin de manası kızıl demek.
Evet.
Evet, esmer olmuşsun.
Bu suyu çok iyi. Yani Güney Ege balığı.
Kararmışım.
Kararmışsın.
Biz böyle hindi uygun doğal kucaklıyoruz böyle balığı.
Evet, şimdi ne izli? Güneş batımını izleyeceğiz. Biraz güneşin şeyin ışığını alalım şimdi.
Bakalım inşallah sonunda da totalde her şey
Evet.
Güneş.
lezzetli olsun bu arada.
Bizim, bizi mi çekiyorsun? Ha?
Evet, şu anda aynen.
Tamam vallahi Şebnem'le kavuştuk gibi.
Kavuştuk sonunda. Aynen ya, Çeşme'de kavuştuk.
Hoş, hoş geldiniz.
Hep Antalya'da, şimdi Çeşme'de kavuştuk.
Vallahi aynen hoş geldiniz.
Birazdan günümüz batacak <laughs> diyorum. Ay, günümüz batacak diyorum. Güneş batacak.
Ama güzel gününü batıyor canım. Yanlış bir şey söylemedim.
He? Doğru ama günümüz batacak deyince bir tuhaf oluyor.
Evet, doğru, günümüz batıyor.
Ama tabii günümüz yani gün gün batacak.
Gün batımı ama günümüz batacak deyince negatif olmadı mı?
Gün, evet gün batacak.
Gün batacak, birazdan günümüz batacak diyoruz. <laughs> Merhabalar, şu anda Ildır'da bir plajdayız. Beni de buraya Derya getirdi. Astrolog Derya arkadaşı gösterelim öyle bir merhaba dedim. Evet, bir denize girdik. Hakikaten çok güzel bir yermiş burası. Çok güzel oldu ve biz denize girdikten sonra ne yaptık? Allah razı olsun eşimden Onur Bey.
Taradadan. <laughs>
Şu bidonları görüyor musunuz? Bunlarla yıkandık. Bunlarla yıkandık sonrasında ve o denizden çıkınca böyle rüzgar esince üşüyorsunuz ya ve bu kadar ılık, o kadar hoşumuza gitti ki bayıldık. Çok güzel bir şey. Bunu bundan sonra hep yapacağız. Ee, ve tabii ki biz burada şeylerimizi de aldık, oturduk, keyif çatıyoruz. Buradan da güneş batımını izleyeceğiz birazdan. Ve karşıda bir ada var. O adaya da yüzülüyormuş. Tabii yani yarım saat falan Ee, ama tabii şey olmasaydı yüzerdik belki. Eğer dalgalar olmasaydı. Çok doğal, burada evler falan da var ve evler de var. Ya acaba alsak mıydık?
Aşağıya link bıraktık almak isteyen için.
Nasıl?
<laughs> Aşağıya link bıraktık almak isteyen için.
Aşağı link bırak, bırakıyorum <laughs> almak isteyenler için. Evet. <laughs> Çok güzel. Bir de birazdan e, köye geçeceğiz değil mi? Ildır Köyü'ne. Oraya da göreceğiz. Ondan sonra bir akşam bir Alaçatı'ya gidelim. Ondan sonra yarın artık Bodrum yolcusu kaldı kalacağım. Ay ay bunun içine girip de bir şey almamak mümkün değil. Aa, kim gelmiş? Kim geliyor? Kendini tanıtacak mısın? Sen buranın ağası mısın? Ha? Ne? Geldi buraya.
Mavi olmasının sebebi akrep girmesin diye.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi Alaçatı'yı gezme zamanı. Bakalım. Hadi bakalım dışarı çıkalım. Haydi gece başlasın.
Baby, I let you wanna get crazy, crazy. Shorty, take it slow, then shake the, shake the. Eller yukarıda! Baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Buradan artık otele doğru yürüyoruz. Yürüyerek o kadar hoşuma gitti ki. Bodrum'a geldik. Güvercinlikten geçtik. Orta kente doğru gidiyoruz. Orta kent Yahşi'ye doğru. Orta kent Yahşi. Duyuyor musunuz beni bu arada? Ses biraz gelemeyebilir net olarak. Merhabalar. Evet, ses bana yardım etse mi acaba? Neyse, şimdilik halledeceğim. Teşekkür ederim. Ee, Bodrum Ortakent'e geldik. Ee, çok güzel bir denizi var. Çok güzel bir manzarası var. Otelimiz de çok güzel. Zest, e, Zest Exclusive Hotel'deyiz. Ee, ve direkt deniz kenarında görmek istedim. Ya bir de buradaki, ya bilmiyorum, çok ortamı çok beğendim. Biraz da Marmaris'i andırdı sanki ama halbuki Marmaris gibi de değil tam. Ee, şu anda Ortakent'teyiz. Sağ tarafımız Yahşi, bu tarafımız e, Bitez ve daha ilerisi Gümbet oluyor. Ee, burada kafeler yan yana. Çok hoşuma gitti. Birazdan da gösteririm. Şimdi çok komik bir şey oldu. Dış ses bana bugün çok güldü. Niye güldü?
Ona bir geçiş yapalım mı?
Evet.
Bekle. Bir hikaye anlatacaksın ya.
Şimdi hikayeyi anlatacağız. Dış sesi vereyim bir saniye. Ay rezil. Rezil olacağım. Bir dakika, o yüzden gözlüğümü takacağım. Bir saniye.
Rezil olduğunda genelde gözlüğünü mü takarsın?
Ve utandım, utandım. Utanacağım. Şöyle kapatayım. Evet. <laughs> Bir hikaye var. Bu ne hikaye? Lütfen anlatabilir misin? Kim anlatacak?
Sen.
Ben.
Bugün hangi kelimeyi öğrendiğini anlat.
Dur. Gerçek kelime, doğru kelimeyi bile unuttum. Ee, nem, nema. O kadar, o kadar yanlış kullanıyormuşum ki doğru kelimeyi bile bilmiyorum.
Nem alan.
Nema, heh, nemalanmak. Nemalanmak.
Sen ne diye biliyordun?
Ben ne diyorum? Nem almak. Nem almak işte bir yerden bir şey, hani ne denir tam olarak onun tarifini nasıl yapabiliriz?
Nem almayın mı?
E, hayır, diğer türlü.
Nem almak şey, ortamdaki nemi çeken insana nem alan <laughs> insan denir.
E, ne, ne için söylüyoruz? Ya öyle değil, diğerini diye mesela.
Nem alanan insanlar da fayda sağlayan insanlar.
Fayda sağlıyor. Ben de dedim ki olsun, fayda sağlasın. Ben dedim nem, nem alsın dedim ben. Bir başladı gülmeye. Hala gülüyor ama nasıl kahkahayla gülüyor. Ben böyle kahkahayla güldüğünü hiç hatırlamıyorum. Sonra ben de güldüm. Ben meğerse yanlış kullanıyormuşum ya da yanlış anlamışım ve öyle yanlış devam etmişim, ettirmişim. E, nem alsın diyorum. Ben sonra dedim ki anlama, ben hani arada bir düşünüyor değildim. Düşünmüyor değildim. Bu nem nasıl nem alıyor da ne alaka nem almak. Bir yerden nemlenmek gibi nem almak. Havadan nem almak.
Meğerse nemalanmakmış. Nema. Nemalanmak. Bu yeni öğrendim ama acaba başkaları da bunu yanlış kullanıyor olabilir mi? Yoksa ben mi sırf yanlış öğrendim?
Ya da insanlar yanlış kullandıkları kelimeleri daha önce aşağıda yorumlara yazsınlar mı?
Yazsın. Ben yazayım.
Tamam, tekrardan bir geçişle kapatıyorum.
Happy hour için o müzik değil mi? Happy hour olduğu için.
Evet.
Gidelim mi? Ay şuranın güzelliğine bak. Cunda, Ayvalık, Çeşme ve Bodrum rotası bitiyor. Bitti. Bodrum'dan ayrılıyoruz ve Altınoluk'a teyzemin yanına dönüyorum. Evet efendim, teyzeme geldim. Ay küçük bir yavru kedi gördüm sanki burada. <laughs> Evet efendim. Geldik. Denize bakın, çok güzel. Uh. Evet, diğer videoda da görüşmek üzere o zaman. Hadi bakalım, hoşça kalın.
J S S J S S.